Kapı Testiyle Kendini Keşfetme Oyunu. Mistik Yol'un meditasyon ve olumlamalarını ücretsiz olarak cep telefonunuzdan dinleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken Mistik Yol uygulamasını indirmek. Sevgi ve ışıkla kalın. Bu videoda kendi duygu ve düşüncelerini tanımanın en keyifli yollarından birini paylaşıyoruz. Japon psikolog Tadahiko Nagao'nun hazırladığı kokoloji testleriyle kendini keşfederken hoşça vakit geçireceksin. İstersen hemen testimize başlayalım. Şehrin içinde keyifli bir yürüyüş yaptığını hayal et. Etrafa bakıyorsun. İnsanlar cıvıl cıvıl sohbet ederek yürüyüş yapıyor, dükkanlara ve kafelere girip çıkıyorlar. Etraf koşuşturan çocuklarla dolu. Rengarenk bir caddede ilerliyorsun. Bugün sadece kendine zaman ayırdığın ve canın ne isterse onu yaptığın günlerden biri. Ayaklarının seni istediği yere götürmesine izin veriyorsun. Hava çok güzel. Bugünü kendine ayırdığın için mutlusun. Adeta bir rüyadaymış gibi etrafın keyfini çıkararak ilerliyorsun. Daha önceden hiç girmediğin bir ara sokakta buluyorsun kendini. Sıra sıra evlerin önünden geçerken birinin kapısının yarı açık olduğunu fark ediyorsun. Sence evin kapısı neden açık? A. İçeri hırsız girmiş ve evi soyuyor. B. Ev sahibi kapıyı kapamayı unutmuş. C. Ev sahibi içeride evin girişini süpürdüğü için kapıyı açık bırakmış. Kapı sembolü iki farklı şekilde yorumlanabilir. Kapılar öncelikle birer geçittir. Ama kapı açılmıyorsa bir bariyere de dönüşebilir. Evin sokak kapısı evin içiyle dışarıdaki belirsizlikler dolu dünya arasında bir sınır görevi görür. Normalde kapalı durması gereken bir kapının açık olduğunu fark etmek savunmasızlık ve kırılganlığı gösteren bir senaryodur. Bilinçaltı düzeyde açık bir kapının neden açık olduğu hakkındaki yorumun kendini başkalarına karşı hangi konuda savunmasız hissettiğini gösterir. İstersen seçtiğin yanıta göre yorumlara bakalım. bir. İçeri hırsız girmiş ve evi soyuyor. Durumlar karşısında hep en kötüsünü beklemeye meyillisin. İşler kötüye gittiğinde bu özelliğin iyice görünür hale geliyor. Zor durumda panikleyerek kontrolü kaybedebilirsin. Gelecek sefere bir kriz anıyla karşı karşıya kaldığında önce derin birkaç nefes al ve olayları sakin kafayla yeniden değerlendir. Belki de karşı karşıya olduğun durum tahmin ettiğin kadar kötü değildir.
iki. Ev sahibi kapıyı kapamayı unutmuş. Kriz anlarında kendini kaptıran biri değilsin. Tam tersine bazen o kadar sakin duruyorsun ki bir kriz olduğunu bile fark etmiyorsun. İyi niyetli olsan da dikkatsizliğin yüzünden kendini kötü bir pozisyona sürükleyebilirsin. Bu nedenle kendine daha dikkatli olmayı hatırlatabilirsin. üç. Ev sahibi içeride evin girişini süpürdüğü için kapıyı açık bırakmış. Çok rahat görünsen de tedbiri elden bırakmayan birisin. Rahatını bozmadan da dikkatli olunabileceğini biliyorsun. Bu seni yaşıtlarına göre daha olgun yapıyor. Kendi zayıf yönlerini bilsen de onları ustaca saklayabilen bir yapın var. Testi beğendin mi? Sonuçları yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsin.